On yedinci Bölüm Seçimler. "Kaçarız," dedi Rand. "Hurin, izi dört nala ta- giderken takip edebilir misin?" "Evet, Lord Rand." "O halde fırla bakalım. Biz—" "Bir yararı olmaz," dedi Selene. Grolemlerin boğuk havlamalarından huzursuzca yerinde dans etmeyen tek at onun beyaz kısrağıydı. "Onlar vazgeçmez. Asla. Bir kez kokunu aldılar mı Grolemler seni yakalayana kadar gece gündüz demeden gelirler. Hepsini öldürmen veya başka bir yere gitmenin bir yolunu bulman gerekiyor Rand. Geçit taşı bizi başka bir yere götürebilir." "Hayır, onları öldürebiliriz. Ben öldürebilirim. Birini öldürdüm zaten. Sadece beş tane. Tek bulmam gereken..." Etrafına bakınarak ihtiyacı olan noktayı arayıp buldu. "Peşimden gelin." Topuklarını gömerek kızılı dört nala kaldırdı. Diğerlerinin nal seslerini duymadan da peşinden geleceklerinden emindi. Seçtiği yer üzerinde ağaç olmayan, alçak, yuvarlak bir tepeydi. Hiçbir şey ona görünmeden yaklaşamazdı. Eğerinden aşağıya atladı ve uzun yayını çıkardı. Loial ile Hurin de yerde yanına geldiler. Ogier dev kısa mızrağını elinde tartarken koklayıcının kısa kılıcı elindeydi. Ne kısa mızrak ne de kısa kılıç Grolemlerin üzerinde gelmesi durumunda pek işe yaramayacaktı. "Yaklaşmalarına izin vermeyeceğim." "Bu riske girmeye gerek yok," dedi Selene. Eğende eğilip Rand'a konsantre olurken Grolemlere doğru dürüst bakmıyordu bile. "Geçit taşına kolaylıkla onlardan önce varabiliriz. Onları durduracağım." Rand aceleyle sadağında kalan okları saydı. Her biri kolu kadar uzun on tanesi Trolloc zırhını delmek üzere tasarlanmış, keski gibi uçları olan on sekiz ok. Trolloklarda olduğu kadar Grolemlerde de işe yararlardı. Bunlardan dördünü diklemesine önündeki toprağa sapladı. Beşinciyi yayına yerleştirdi. Loial, Hurin, aşağıda hiçbir şeye faydan olmaz. Atlarınıza binin ve içlerinden biri beni geçerse Celaena'yı taşa götürmeye hazır olun. İş buna varırsa bu yaratıklardan birini kılıcıyla öldürebilip öldüremeyeceğini merak etti. "Sen gerçekten de aklını kaçırmışsın. Güç bile bu kadar kötü değil." Loial bir şey söyledi ama Rand onu duymadı. İhtiyaçtan olduğu kadar da kendi düşüncelerinden kaçmak için de boşluğu aramaya başlamıştı bile. "Senin neyin beklediğini biliyorsun ama bu yolla ona dokunmak zorunda değildim. Aydınlık da orada, ışık göz erimin hemen dışındaydı. Kendisine doğru akar gibiydi. Ama boşluk her şeyi kaplıyordu. Boşluğun yüzeyinden düşünceler hızla geçiyor, o lekeli ışıkta görülüyordu. Saidin, güç, delilik, ölüm, harici düşünceler, yayla, okla bir sonraki tepeyi aşan yaratıklarla bir olmuştu. Grolemler yaklaşıyor, sıçrayarak birbirlerine yetişip geçiyorlardı. Beş dev, üç, üç gözlü, nasırlı dudakları olan köselemsi şekillerdi.
Hortumlu haykırışları boşluğu çarpıp geri dönüyor, hayal meyal duyuluyordu. Rand yayını kaldırdığını, okunun tüylerini yanağına, kulağının yakınına kadar çektiğinin farkında değildi. Hayvanlarla birincinin ortadaki gözüyle bir olmuştu. Sonra ok yaydan kurtulmuştu. İlk grolem öldü. O düşerken arkadaşlarından biri üzerine sıçrayarak gagamsı ağzıyla et parçaları kopardı. Diğerlerine hırladı ve geniş bir çember oluşturdular. Ama ilerlemeye devam ettiler. Ve o da kendisini zorlayan bir şey varmış gibi yemeği bırakıp nasırlı ağzı çoktan kanlara bulanmış bir halde onların peşine takıldı. Rand akıcı hareketlerle bilinçsiz çalışıyor, oku takıp salıyordu. Tak ve sal. Beşinci ok yayından kurtuldu ve dördüncü grolem ipleri kesilmiş dev bir kukla gibi düştü. Son ok hala havada olsa başka bir atış yapmasına gerek olmadığını her nasılsa biliyordu. Son hayvan da kemiklerde erimiş gibi yere yıkıldı. Ortadaki gözünden çıkan tüylü bir ok vardı. "Olağanüstü Lord Rand," dedi Hurin. "Ben hiç böyle ok atıldığını görmemiştim." Boşluk Rand'ı içinde tutuyordu. Işık ona sesleniyordu ve Rand ona doğru uzandı. Uzandı. Işık etrafını sardı. İçine doldu. "İyi misin, lordum?" Rand parmak uçlarıyla alnını ovaladı. Kuruydu. Terle kaplı olması gerekirmiş gibi geliyordu. Ben, ben iyiyim Hurin. Duyduğuma göre her yapışında daha kolaylaşırmış, dedi Selene. Birlik içinde ne kadar uzun yaşarsan o kadar kolay olurmuş. Rand ona bir göz attı. E, bir süre ona ihtiyacım olmayacak. Ne oldu? Benim yapmak istediğim? Dehşetle hala yapmak istemediğini fark etti. Boşluğun içine geri gitmek, ışığın onu tekrar doldurduğunu hissetmek istiyordu. Sanki tüm hastalıklı haline rağmen o zaman gerçek anlamda canlıymış da şimdiki hali onun bir taklidinden ibaretmiş gibi neredeyse canlı olmuş. Canlı olmanın ne demek olduğunu anlamıştı. Tek yapması gereken Saidin'e uzanmak ve "bir daha olmaz" diye mırıldandı. Ölü grolemlere, yerde yatan beş canavara canavarca şekle baktı. Artık tehlikeli değiller. Şimdi yola fazlasıyla tanıdık, öksürüğü andıran bir havlama ölü grolemlerin arkasından, sonraki tepenin ardından geldi ve diğerleri onu yanıtladı. Doğudan ve batıdan başkaları da geldi. Rand yayını yarıya kadar kaldırdı. "Kaç okun kaldı?" diye sordu Selene. "Yirmi grolem öldürebilir misin?" "Yüz. Geçit taşına gitmemiz şart." "O haklı, Rand," dedi Loial ağır ağır. "Artık seçim şansın kalmadı." Hurin endişeyle Rand'ı izliyordu. Grolemler sesleniyor, yirmi tane havlayış birbirine karışıyordu. "Taş," diye rıza gösterdi Rand gönülsüzce. Kendini öfkeyle yerine attı. Yayını sırtına aldı. "Bizi bu taşa götür, Selene." Selene başını sallayarak kısrağını çevirdi ve tırısa kaldırdı. Rand ile diğerleri de onu izlediler. Onlar hevesli, Rand ise tereddütlüydü. Grolemlerin havlamaları onları izliyordu. Görünüşe göre sayıları yüzleri buluyordu. Seslere bakılırsa grolemler bir yarım çember halinde etraflarını sarmıştı. Ön dışında her yönde üzerlerine gelmekteydi. Seleyn onları tepelerinin içinden hızla ve emin bir biçimde geçirdi. Arazi dağların başlangıcını oluşturacak şekilde yükseliyor, yamaçlar dikleştiğinden atlar soluk görünümlü kaya çıkıntılarında ve onlara tutun, tutunmuş silik çalılarda sürünerek ilerliyordu. Yol zorlaşmaya ve arazi yukarı doğru giderek daha fazla meyletmeye başladı. Başaramayacağız diye düşündü Rand. Kızıl beşinci kez bir taş sanağı eşiğinde geriye doğru kaydığında Loial kısa, kısa mızrağı bir yana fırlattı. Grolemlere karşı bir işe yaramazdı ve yalnızca onu yavaşlatmaya yarıyordu. Ogier at üstünde gitmeyi bırakmıştı. Bir eliyle kendisini yukarı çekiyor, diğer eliyle de atını kendi arkasından çekiyordu. Topukları kıllı güçlükle ama Loial sırtında olduğu zamana göre daha kolay ilerliyordu. Grolemler arkalarından havlıyor, artık daha yakındılar. Derken Seleyn atın dizgilerini çekti ve aşağılarında granite oyulmuş bir oyu işaret etti. Hepsi oradaydı. Soluk bir zemin çevresinde yedi geniş, renkli basamak ile tam ortadaki taş sütun. Atından indi ve kısrağını oyuya sokarak sütunun giden merdivenlerinden indirdi. Sütun başının üzerinde yükseliyordu. Dönüp Rand ile diğerlerine baktı. Grolemler homurtulu havlamalarını kopardılar. On, onlarcası vardı ve sesleri yüksekti. Yakındaydılar. Çok geçmeden tepemize binerler dedi. Taşı kullanman gerekiyor Rand. Ya da tüm grolemleri öldürmenin bir çaresini bulma. Rand içini çekerek eğerinden indi ve kızılı oyuya indirdi. Loial ile Hurin aceleyle onu izlediler. Simgelerle kaplı sütuna, geçit taşına huzursuzlukla baktı. Kendi farkında olmasa da yönlendirme yetisine sahip olmalı. Yoksa taş onu buraya getirmezdi. Güç kadınlara zarar vermez. Seni getiren, seni buraya getiren buysa diye başladı. Ama kız sözünü kesti. Ne olduğunu biliyorum dedi kararlı bir sesle. Ama nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Yapılması gerekeni yapmak zorundasın. Parmağıyla diğerlerinden daha büyük olan bir simgenin üzerine çizdi. Çemberin içinde ucu aşağı gelecek şekilde duran çember. Bu gerçek dünyanın, bizim dünyamızın simgesidir. Bence eğer şey yaparken, onu zihninin içinde tutarken yardımı olur herhalde. Rand'ın yapması gereken şeyin ne olduğunu tam olarak emin değilmiş gibi ellerini açtı. Ee, Lordum, dedi Hurin çekingen bir tavırla. Pek fazla zaman yok. Omzunun gerisinden oyun kenarına baktı. Havlamalar giderek daha da güçlenmişti. O şeyler artık birkaç dakika içinde yanımızda olur. Loial de başıyla onayladı.
Rand derin bir nefes alarak elini Selaine'in işaret ettiği simgenin üzerine koydu. Doğru yapıp yapmadığını görmek için ona bir baktı. Ama kızın tek yaptığı izlemekti. Soluk alnını kırıştıran bir kaygıyla kaş çatışı bile yoktu. Onu kurtarabileceğine emin. Kurtarmak zorundasın. Kızın kokusu burun deliklerini doldurdu. Ee, Lordum. Rand yutkundu ve boşluğu aradı. Boşluk kolaylıkla gelerek o herhangi bir çaba sarf etmeden etrafını sardı. İçini bulandıran, bir şekilde titreşen ışık haricinde boşluk. Saidin dışında boşluk. Ama iç bulantısı bile uzaktı. Geçit taşıyla bir olmuştu. Sütun eline pürüzsüz ve hafif yağlı bir his veriyordu. Ama üçgen ve daire ayasındaki damganın üzerine ılıktı. Onları güvenliğe ulaştırmam gerek. Onları eve ulaştırmam gerek. Işık ona doğru sürükleniyor, çevresini alıyor gibiydi. Ve onu kucakladı. Işık içini doldurdu. Sıcaklık içini doldurdu. Taşı görebiliyordu. Diğerlerinin onu izlediğini görebiliyordu. Loial ile Hurin endişeyle, Selene ise onu kurtarabileceğinden en ufak bir kuşku belirtisi göstermeksizin. Ama orada olmasalar da farklı olmazdı. Işık her şeydi. Sıcaklık ve ışık. Kollarıyla bacaklarını kuru kumlara gömülen su gibi işliyor, onu dolduruyordu. Simge tenini yakıyordu. Hepsini içine çekmeye çalıştı. Tüm sıcaklığı, tüm ışığı. Hepsini. Simge. Birdenbire güneş göz açıp kapayıncaya kadar geçen zaman boyunca sönmüş gibi dünya titreşti. Sonra bir kez daha. Simge. Elinin altında kor gibiydi. Işığı içiyordu. Dünya titreşti. Titreşti. Bu ışık için bulandırıyordu. Susuzluktan ölen bir adam için su gibiydi. Titreşme. Onu emdi. Onu kusturacak gibiydi. Hepsini istiyordu. Titreşme. Üçgen ile daire onun tenini dağılıyordu. Elini kavurduğunu hissedebiliyordu. Titreşme. Hepsini istiyordu. Acıyla, arzuyla haykırdı. Titreşme. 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 Eller onu çekti. Onların hayal meyal farkındaydı. Sendeleyerek geri çekildi. Boşluk, ışık ve kıv- kıvrandıran bulantı çekiliyordu. Işık gidişini üzüntüyle izledi. Işık adına onu istemek delilik ama onunla öyle doluydum ki o kadar. Yarı bilinçsiz halde Selaine'e baktı. Omuzlarını tutan, gözlerinin içine merakla bakan oydu. Elini yüzünün önüne kaldırdı. Balıkçıl damgası oradaydı. Ama sadece o kadar. Tenine kavrulmuş bir üçgen ve daire yoktu. Olağanüstü, dedi Selene yavaşça. Loial ile Hurin'e bir göz attı. Ogier sersemlemiş görünüyordu. Gözleri tabak kadar büyüktü.
Koklayıcı ise tek elini başka türlü kendisini doğrultabileceğinden emin değilmiş gibi yere dayayarak çömelmişti. Hepimiz buradayız. Atlarımız da. Üstelik ne yaptığını bile bilmiyorsun. İnanılır gibi değil. Biz, diye başladı Rand boğuk bir sesle ve yutkunmak için durmak zorunda kaldı. Etrafına bir baksana, dedi Selene. Bizi eve getirdin. Aniden kahkaha attı. Hepimizi eve getirdin. Rand ilk kez etrafındakileri fark etti. Çevrelerini sayan o, saran oyukta hiç basamak yoktu. Ancak yer yer kırmızı ve mavi renkte şüphe uyandıracak kadar düzgün taşlar yatıyordu. Sütun bir heyelan gevşek kaya yığıntısıyla örtülü bir halde yamaçta yatıyordu. Burada simgeler belirsizdi. Rüzgar ve su onları uzun süre işlemişti. Ve her şey gerçek görünüyordu. Renkler katıydı. Granit güçlü bir gri, çalılar yeşil ve kahverengi renkteydi. O diğer yerden sonra neredeyse fazlasıyla canlı görünüyordu. Ev, diye soluk verdi Rand ve o da gülmeye başladı. Evdeyiz. Loial'in kahkahası bir boğanın böğürtüsünü andırıyordu. Hurin yerinde sıçrayarak dans etmekteydi. Başardın, dedi Selene, yüzü Rand'ın gözlerini dolduracak kadar yakına gelerek. Başarabileceğini biliyordum. Rand'ın kahkahası soldu. Ga- galiba başardım. Düşmüş geçit taşına baktı ve cılız bir kahkaha atmaya başardı. Gerçi keşke yaptığımın ne olduğunu bilseydim. Selene gözlerine derin derin baktı. Belki bir gün bilirsin, dedi usulca. Yazgında kesinlikle büyük şeyler var. Gözleri gece kadar karanlık ve derin, kadife kadar yumuşaktı. Ağzı, onu öpsem, gözlerini kırpıştırdı ve aceleyle geri çekilerek gırtlağını temizledi. Selene, lütfen kimseye bundan bahsetme. Geçit taşından ve benden. Bunu anlıyorum. Başkaları da anlamayacaktır. İnsanların anlamadıkları konularda nasıl davrandığını bilirsin. Kızın yüzünde hiçbir ifade yoktu. Rand aniden Mat ile Perrin'in orada olmasını çok istedi. Perrin kızlarla nasıl konuşacağını bilirdi. Mat ise yüzünden renk vermeden yalan söyleyebilirdi. O ise ikisini de pek beceremiyordu. Selene aniden gülümsedi ve yarı alaylı bir referans yaptı. Sırrınızı saklayacağım, Lord Randor. Rand ona bir baktıktan sonra yine gırtlağını temizledi. Bana kızgın mı? Ona öpmeye kalksam bana kesinlikle kızardı. Sanırım. Kızın ona şimdiki gibi ne düşündüğünü biliyormuşçasına bakmasını arzuladı. Hurin, karanlık dostlarını bizden önce bu taşı kullanmış olma ihtimali var mı? Koklayıcı başını üzüntüyle iki yana salladı. Buranın batısına yöneliyorlardı, Lord Rand. Bu geçit taşı denen şeylerden benim gördüğümden daha yaygın değilse hala o diğer dünyada olduklarını tahmin ederim. Ama kontrol etmem bir saat bile sürmez. Arazi oradakiyle aynı. Orada izi kaybettiğimiz yeri burada bulabilir ve geçip gittiler mi diye bakabilirim. Rand gökyüzüne baktı. Güneş olağanüstü güçlü bir güneşti. Hiç de soluk değildi. Batıda alçakta yatıyor, gölgelerin oyuya düşürüyordu. Bir saat sonra akşam karanlığı tamamen basacaktı. Sabahleyin, dedi. Ama korkarım onları kaybettik.
O hançeri kaybetmeyi göze alamayız. Alamayız. Selene, bu durumda seni sabahleyin evine götürürüz. Karayan şehrinin içinde mi yoksa Valere borusunu henüz kaybetmemiş olabilirsin, dedi Selene ağır ağır. Bildiğin gibi bu dünyalar hakkında bildiğim birçok şey var. Çarkın aynaları, dedi Loial. Selene ona bir baktı ve onaylarcasına başını salladı. Evet, tastamam öyle. Bu dünyalar bir bakımdan gerçekten birer aynadır. Özellikle de içinde hiç insan olmayanlar. Bazıları yalnızca gerçek dünyadaki büyük olayları yansıtır. Ama bazıları o yansımanın gölgesini daha olay gerçekleşmeden önce taşır. Valere borusunun geçişi gerçekten de büyük bir olay olurdu. Olacak olan şeylerin yansımaları, olan veya olmuş olan şeylerinkilerden daha siliktir. Hurin'in takip ettiği izin silik olduğunu söylemesi gibi. Hurin hayretle gözlerini kırptı. Yani Leydim, o karanlık dostlarının olacakları yerin kokusunu aldığımı mı söylüyorsunuz? Işık bana yardım etsin, bu hoşuma gitmez. Şiddetin nerede yaşanmış olduğunu kokusunu almak da yeterince kötü zaten. Nerede olacağının kokusunu almak daha beter. Herhangi bir zamanda bir tür şiddetin yaşanmayacağı yerlerin sayısı çok fazla olamaz. Bu beni delirtirdi herhalde. Ayrıldığımız o yer neredeyse delirmişti. Orada öldürmenin, can yakmanın ve düşünebildiğin en büyük kötülüklerin kokusu her an burnumdaydı. Kokuyu kendi üzerimizde bile alabiliyorum. Hepimizin üzerinde. Söylenmemi affedersiniz Leydim. Senin üzerinde bile. O yer yüzünden de işte senin gözünü nasıl yanıltıyorsa beni de öyle yanılttı. Kendini şöyle bir sarstı. Oradan çıktığımıza memnunum. Daha onu burun deliklerinden tam olarak çıkaramadım. Rand ayasındaki damgayı dalgınlıkla sıvazladı. Sen ne düşünüyorsun Loial? Gerçekten de Fain'in karanlık dostlarının önünde olabilir miyiz? Ogier kaşlarını çatarak omuzlarını silkti. Bilmiyorum Rand. Bütün bunlar hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Yine kendi dünyamızda olduğumuzu sanıyorum. Kardeş katilinin hançerinde olduğumuzu sanıyorum. Bunun ötesinde tekrar omuzlarını silkti. Seni eve götürsek iyi olacak Selene, dedi Rand. Ailen seni merak etmiştir. Birkaç gün sonra iyi olduğum anlaşılır, dedi Selene sabırsızlıkla. Hurin iz bıraktığı yeri de bulabilir, öyle dedi. Öyle dedi. Orayı gözleyebiliriz. Valere borusunu buraya varması uzun sürmez. Valere borusu Rand. Bir düşün, boruyu çalan adam efsanelerde sonsuza kadar yaşayacaktır. Ben efsanelerle hiçbir ilgim olsun istemiyorum, dedi Rand sertçe. Ama ya karanlık dostları yanından geçerse, ya Ingtar onları kaybettiyse, o durumda Valere borusu sonsuza dek karanlık dostlarının elinde kalır. Matt de ölür. Pekala, birkaç gün. En kötü olasılıkla muhtemelen Ingtar ve diğerleriyle karşılaşırız. Sırf biz gittik diye duracaklarını veya geri döneceklerini hiç sanmıyorum. Sağduyulu bir karar Rand, dedi Selene, ve iyi düşünülmüş. Rand'ın koluna dokunarak gülümsedi ve Rand kendini yine onu öpmeyi düşünürken yakaladı.
Şey, gelecekleri yere daha yakın olmamız gerekiyor. Eğer gelirlerse, Hurin, bize karanlık basmadan önce izi kaybettiğin yeri izleyebileceğimiz bir yerde kamp bulabilir misin? Geçit taşına bir göz at, bir göz attı ve onun yakında uyuma, uyumamayı düşündü. Geçen defa boşluğun uykusunda ona nasıl sinsice yaklaştığını ve boşluğun içindeki alevi düşündü. Buradan epey uzakta bir yer. Bunu bana bırak Lord Rand. Koklayıcı yerine atladı. Sana yemin ederim ki bir daha yakında ne tür bir taş olduğuna bakmadan asla uyumayacağım. Rand, kızılı oyuktan çıkarırken Selene'yi Hurin'den fazla izlediğini fark etti. Kızın o kadar sakin ve kendisine hakim bir görüntüsü vardı ki ondan yaşça büyük olmamasına rağmen kraliçeleri andırır bir edası vardı ve ona gülümsediğinde işte tam o anda Egwene benim sağduyulu olduğumu söylemezdi. Egwene olsa bana ot kafalı derdi. Sinirli bir şekilde kızılı topukladı.